Ee, insanın yüzünde yaşlanmayla ortaya çıkan problemlerden bir tanesi yer çekimiyle her şeyin aşağı doğru birazcık inmesi. Ee, bu sadece yer çekiminden de kaynaklanmıyor, yüzün içindeki dolgunluk kaybından da kaynaklanıyor. İçi boşalmış bir balon gibi. Her şey birazcık zamanla aşağı yavaş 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 inmeye başlıyor. Bütün yaşlanan insanlarda az ya da çok mutlaka var ama bazı insanlarda çok fazla oluyor. Bazı insanlarda daha az oluyor. Bir diğer insan grubu da daha doğuştan e, yapısı olarak yanaklarının, yanak kemiklerinin çok zayıf olması sebebiyle bütün dokuların birazcık aşağı doğru oldu. Göz kenarlarının birazcık da aşağı doğru baktı. Daha tipik böyle kardeş gibi birbirine benzeyen bir insan grupları var. Onlarda da bu tür ameliyatlar çok etkili oluyor. Çünkü endoskopik ameliyatın yaptığı şey derin planda neredeyse kemik seviyesinde aşağı doğru inmiş olan dokuları tekrar yukarı doğru kaldırmak. En etkili olduğu noktalardan iki tanesi yanakların tam şu köşeleri, bunları yukarı doğru kaldırmak. Bir diğeri de kaşların kenarları, bunları yukarı doğru e, kaldırmak. E, tek başına yapılan bir ameliyat da değil aslında, mutlaka birazcık yağ enjeksiyonuyla desteklemek lazım. Çünkü yukarı doğru kaldırıyorsunuz ama temel sorunu kaldırarak çözmüş olmuyorsunuz. İçleri boşalmış dokular bunlar, dolgunluklarını kaybetmiş dokular. Mutlaka o doğal dolgunluklarını yerine koymanız, içini doldurmanız lazım. Bunun için de mutlaka beraberinde e, mikro yağ enjeksiyonu yapmak lazım. Teknik olarak şöyle uygulanıyor. Ameliyat iki bölümde yapılabiliyor. E, bir tanesi tam ameliyat diyeyim, bir tanesi daha mini ameliyat e, versiyonu diyebilirim. Tam ameliyatta yukarıdan tam saçların içinden yaklaşık olarak bir buçuk santimlik bir kesi yapıyorsunuz. Bu saçların içinde olduğu için yok oluyor diyebilirim size. Ben artık yani ameliyat yaptığım hastalarda altı ay sonra nereye kestiğimi dahi bulamıyorum. Çünkü içinden saçlar çıkmaya başlıyor. E, iz bırakan bir ameliyat değil bu, bu bölgedeki yapılan kesi. Buradan içeriye giriyorsunuz ve şakak bölgesini derin planda şöyle bir önünüze koyuyorsunuz. E, ışıklı kameralarla yapılan bir ameliyat. İçeriye ışıklı bir kamera sokuyorsunuz. Siz ekranda takip ediyorsunuz yaptığınız işleri. Bir alet sokuyorsunuz. Ve içeride kameradan hani e, safra kesesi ameliyatı nasıl artık açık yapılmıyor, kapalı yapılıyor. İçeriye kameralar sokularak yapılıyor. Aynen o şekilde içeride yapılan bir ameliyat. İçeride e, görmek istediğiniz dokuları, aşağı doğru sarktığını düşündüğünüz dokuları e, ilk önce sarktığı yerlerden kaldırıyorsunuz. Bunları yukarı doğru çekiyorsunuz. Aynı şekilde ağız içinden giriyorsunuz. Gene ağız içinden küçük bir kesi yapıyorsunuz. Yanak bölgesini eğer gerekliyse tekrar kaldırıyorsunuz. Bunu da yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Tek parça, tek bir planda bütün yüz bölgesi yukarı doğru çekiliyor ve yukarı doğru asılıyor. Ama bunu sakın iple asma ameliyatları gibi düşünmemek lazım. İsmi, iple asma ameliyatları çok daha basit ameliyatlar. Ee, benim kullanmadığım teknikler. Ee, genellikle üç ay altı ay civarında etkisi olan teknikler. Ee, kesi dikiş yapılmayan teknikler ama etkileri çok az olduğu için e, çok farklı bir sınıfa giriyorlar. Endoskopik ameliyat öyle değil. Endoskopik ameliyat gerçek bir ameliyat. İçeri giriyorsunuz, bütün dokuları gözünüzle görüyorsunuz, yerlerinden kaldırıyorsunuz, yeni bir yere koyuyorsunuz, yukarı doğru kaldırıyorsunuz ve dikiyorsunuz. Dolayısıyla bunun etkileri kalıcı. E, aradan otuz sene geçtiği zaman bile aslında yüzünüzde etkisi devam eden bir ameliyat. Dolayısıyla çok fazla karıştırmamak diğer, lazım diğerleriyle. E, iyileşme dönemi çok uzun olan bir ameliyat değil. Çünkü çok büyük kesilerin yapıldığı bir ameliyat değil.
Hafif bir şişlik yapıyor. Bu şişlik genellikle ilk birkaç gün sizi sokağa çıkmaktan alıkoyacaktır ama üç gün dört gün sonra rahatlıkla sokağa çıkabilirsiniz. E, işe dönmek için de tahmin ediyorum bir haftalık bir dönem iyi oluyor. Beraberinde mutlaka yağ enjeksiyonu da yapıyorum. O da hafif bir şişliğe sebep oluyor. Ama ciddi morluk yapan, öyle hani çok yüzünüzü şişiren bir ameliyat e, olarak düşünmeyin.